Artışla yirmi altı nokta sekiz milyon tona, sebzede yüzde yirmi iki artışla otuz bir nokta altı milyon tona ulaştık. Diğer taraftan sertifikalı tohum üretimimizi dokuz nokta dört kat artışla bir nokta dört milyon tona çıkardık. Bugün doksan yedi ülkeye tohum, tohum ihracatı gerçekleştiriyoruz. Ayrıca hayvan varlığımızı büyük başta yüzde altmış sekiz artışla on altı milyon altı yüz seksen yedi bine, küçük başta yüzde altmış yedi artışla elli üç milyon iki yüz yetmiş dört bine, Kanatlı'da yüzde kırk altı artışla üç yüz altmış yedi milyon adede, Arılı Kovan'da ise yüzde yüz on dört artışla dokuz milyona çıkarmış durumdayız. Ülkemiz su ürünleri yetiştiriciliğinde Avrupa Birliği ülkeleri arasında birinci sıradadır. Son yirmi yılda su ürünleri üretimimizi altmış bir bin tondan sekiz nokta dört katına çıkararak beş yüz on beş bin tona yükselttik. Su ürünleri ihracatımız ise doksan yedi milyon dolardan bir nokta yedi milyar dolara ulaşmış durumda. Yıl sonundaki hedefimiz beş yüz yetmiş beş bin ton ve iki milyar dolar ihracattır. Bugün yüzden fazla ülkeye ihracat yapıyoruz. Deniz ve iç sulardaki biyoçeşitliliğin ve su ürünleri varlığımızın korunması için de çalışmalar yürütmeye devam ediyoruz. bir milyon metrekare, yani yüz elli futbol sahası büyüklüğünde hayalet ağını sularımızdan temizledik. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına atfen yüz milyon yavru balığı da su kaynaklarımıza bıraktık. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tarımsal destekler gıda arz güvenliğinin temini açısından en önemli politika araçlarımızdan birisidir. Üretimde sürdürülebilirliğinin sağlanması, verimliliğin artırılması ve kaynakların etkin kullanılması amacıyla üretimimizi destekliyoruz, desteklemeye de devam edeceğiz. iki bin üç iki bin yirmi üç döneminde çiftçimize günümüz fiyatlarıyla sekiz yüz altmış altı milyar liralık destek verdik. Hububat üreticilerimize de aynı olarak ödenen mazot ve gübre desteklerini geçen yıl yaptığımız gibi öne çektik. Ekim ayında Ziraat Bankası kartlarına on bir nokta iki milyar lirayı tanımladık. Kırsal Kalkınma Bakanlığımızın önemli politika alanlarından da birisidir. iki bin altı yılından bugüne kadar doksan üç binden fazla projeyi destekledik. iki yüz altmış yedi bin kişiye istihdam sağladık. doksan beş milyar lira hibe verdik.
Desteklerde kadınları ve gençleri ve üretici örgütlerini önceliyoruz. İPARD üç programımızı da yakında yeni desteklerle başlatıyoruz. kırk iki ilimizde uyguladığımız destek programını seksen bir ilimizin tamamına yaygınlaştırıyoruz. Çiftçimizin alın terini güvence altına aldığımız Tarsim'le sigorta poliçe bedellerini yüzde altmış yediye varan oranlarda biz karşılıyoruz. iki bin altı yılından bugüne kadar yirmi üç milyon poliçe düzenlendi, bir nokta bir trilyon lira değerinde tarımsal ürün sigortalandı. Öte yandan sürdürülebilir tarımsal üretim ve gıda güvenliği için ülkemiz genelinde toplam dokuz nokta üç milyon hektar olan dört yüz kırk ovamızı koruma altına aldık. Korunan ova sayısını artırmak için de çalışmalara devam ediyoruz. Jeotermal, rüzgar, güneş ve biyokütle gibi yenilenebilir kaynakların kullanılacağı, yeni teknolojilerin uygulanacağı, çevreye uyumlu organize tarım bölgeleri kuruyoruz. kırk bir ilde altmış adet organize tarım bölgesinin yatırım sürecini hızlandırdık. Aydın Efeler ve Denizli Sarayköy organize tarım bölgelerinde üretime başlandı. Yine kadın ve gençlerimizi sektöre yatırım yapmaları için yüzde yüzde varan desteklerle, hibelerle destekliyoruz. Ayrıca gençlerimizin tarım politikalarında izi olsun diye Tarım ve Orman Gençlik Konseyi'ni kurduk. Bu kardeşlerimizle de belli aralıklarla, belli zaman dilimlerinde bir araya gelerek bugünden yarına sektörün geleceği için yön vermemizde onların da fikirlerinden faydalanıyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ülkemizin gıda arz güvenliğinin sağlanmasının yanı sıra sağlıklı ve gıda, sağlıklı ve güvenilir gıda içinde yedi gün yirmi dört saat çalışıyoruz. iki bin yirmi üç yılında bir milyon iki yüz on beş bin gıda denetimi gerçekleştirdik. Planlı ve rutin denetimlere eş, ek olarak farklı sektörlerde her ay tüm Türkiye'de olmak üzere eş zamanlı denetim programını da yine uyguluyoruz. Zirai ilaç kullanımının azaltılması için de biyolojik ve biyoteknik mücadeleyi destekliyoruz. Bu kapsamda iki bin yirmi üç yılı desteklerini yüzde yüz artırdık. Ayrıca ülkemizde yedisi bu yıl olmak üzere iki yüz yirmi üç zirai ilacın satış ve kullanımını da yasakladık. Hayvan hastalıklarıyla mücadelemizde bir yandan devam ediyor. iki bin yirmi üç yılı içerisinde Şap Enstitümüz tarafından elli sekiz milyon doz şap aşısı üretildi. Bunun kırk milyon dozu uygulandı. dokuz milyon dozunu da Azerbaycan'a ihraç ettik.
Hayvan aşı ve ilaçlarının testleriyle kalite kontrollerinin yapılacağı uluslararası nitelikte akredite ve entegre veteriner tıbbi kontrol merkezini kuruyoruz. Bu sayede yerli ve milli aşı üretimini artırarak hayvan hastalıklarıyla etkin mücadeleye devam edeceğiz. Yine hayvan hareketlerinin denetlenmesi için veteriner yol kontrol ve denetim istasyonlarının ilkini Erzurum'da açtık. Elazığ ve Mersin istasyonları için çalışmalara devam ediyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, araştırma kurumlarımızda tarla bitkilerinde dokuz yüz elli üç, bahçe bitkilerinde bin yirmi yedi yerli ve milli tohumluk çeşidi geliştirdik. Ülkemizde üretilen sertifikalı tohumluk çeşidinin yüzde kırkı bu tohumlardan oluşmakta. Ata Tohumu projesi kapsamında farklı türlerde otuz yedi yerel çeşidi araştırma enstitülerimiz adına tescil ettirdik ve gen ka-, bankamızda koruma altına aldık. Yine Ar-Ge çalışmalarımızla et ve yumurta tavukçuluğunda yerliliği artırıyoruz. Yumurta tavukçuluğunda dört damızlık hat geliştirdik. Et tavukçuluğunda ise hat geliştiren yine dört ülkeden birisiyiz. Tarımsal üretimin geleceğinin teminatı olan üç yüz on sekiz bin genetik materyali gen bankalarımızda koruyoruz. Küresel iklim değişikliğinin etkilerini her geçen gün çok daha fazla hissettiğimiz bir dönemdeyiz. Bunun için kuraklığa, soğuğa ve hastalıklara dayanıklı tohum çeşitleri geliştiriyoruz. Bu bağlamda altmış üç tohumluk çeşidi geliştirdik ve çiftçilerimizin hizmetine sunduk. Tarımsal kuraklığın dijital ortamda izlenmesi amacıyla devam eden Ar-Ge projemiz iki bin yirmi dört yılının Mart ayında tamamlanmış olacak. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ormanlarımız ülkemizin akciğerleri. Karbon yutak alanı olan ormanlarımızı koruyor ve topraklarımızı yeni fidanlarla buluşturmaya devam ediyoruz. Son yirmi bir yılda beş nokta dokuz milyon hektar alanda yedi milyar tohum ve fidanı toprakta buluşturduk. iki bin iki yılında yirmi nokta sekiz milyon hektar olan orman alanımızı iki bin yirmi iki yılında yirmi üç nokta iki milyon hektara ulaştırdık. Ağaçlandırmada Avrupa'da birinci, dünyada dördüncüyüz. Orman köylümüzü yüzde yirmisi hibe, geri kalanı faizsiz olmak üzere Orköy kredileriyle destekliyoruz. Bu kapsamda on bir bin aileye bir nokta iki milyar lira destek verdik.
Ormanlarımızı on insansız hava aracımız ve yedi yüz yetmiş altı kulemizde yirmi dört saat gözetliyoruz. Yapay zeka ve ileri teknolojiyle hem orman yangınlarına müdahale süresini azaltıyoruz, hem de yangın söndürme çalışmalarının sevk ve idaresinde etkinliğimizi artırıyoruz. Yine orman yangınlarıyla mücadelemizi rezerv güçlerimizde dahil olmak üzere yüz helikopter ve yirmi dört uçakla sürdürüyoruz. Orman yangınlarıyla mücadelede ins-, insansız hava aracı kullanan Avrupa'da ilk, dünyada ikinci ülkeyiz. Kara filomuzun kapasitesini de artırdık. Arazöz sayısı bin beş yüz altmışa, ilk müdahale aracı iki bin dört yüz elli üçe, iş makinesi yedi yüz seksen altıya çıktı. Yine helikopterlerin ve arazözlerin kolay ve çok hızlı su ikmali yapabilmesi için ülke genelinde dört bin altı yüz otuz yangın havuzu ve göleti inşa ettik. Müdahale, orman yangınlarına müdahale süremizi de kırk dakikadan on bir dakikaya indirdik. Yangınlardan zarar gören ormanlarımızın rehabilitasyonu ve yanan alanların tekrar ormanlaştırılması için yıl içerisinde ağaçlandırma çalışmalarına devam ediyoruz. Tohum atılmayan, fidan dikilmeyen herhangi bir yanmış alan bırakmıyoruz. Yangın esnasında zarar gören hayvan ve bitki türlerinin yaban hayatının ve ekosistemin rehabilitasyonu için de arkadaşlarımız var gücüyle çalışıyor. Ayrıca geçtiğimiz hafta çokça tartışma konusu olan bitki örtüsü ya da ağaç yapısıyla alakalı geçmişten geleceğe Anadolu coğrafyasında ormancılık çalıştayını gerçekleştirdik. Bu çalıştayın sonuçlarını da yakın zamanda kamuoyuyla paylaşacağız. Yaban hayatını koruma ve izleme çalışmalarını yürütüyoruz. Bu kapsamda Anadolu yaban koyunu, alageyik, ceylan ve kelaynak gibi türlerin neslini yok olmaktan kurtardık. Anadolu parsımızın da izini sürmeye, neslini korumaya devam ediyoruz. Biyoçeşitlilik envanter çalışmalarımız kapsamında veri tabanlarımızda on iki bin yüz kırk bir bitki, bin iki yüz altmış üç hayvan türü kaydedilmiş durumda. Bugün itibariyle korunan alan sayımız altı yüz altmış, bu alanların büyüklüğü ise üç nokta dört milyon hektardır. Bu süre, bu, e, korunan alanlara, tabiat ve milli parklarımıza gelen ziyaretçi sayısı da iki bin yirmi üç yılında altmış bir milyondur. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, suyumuzu verimli kullanarak gelecek nesillere aktarma gayesiyle Ulusal Su Verimliliği Seferberliğini başlattık. Bu konuda vizyonumuzu ve hedeflerimizi gösteren strateji belgemizi ve eylem planımızı yayımladık.
Yine su kaynaklarının etkin kullanımı ve koordinasyonu için Ulusal Su Kurulu'nu oluşturduk. Yağışların yetmiş iki saat öncesinden başlanılarak tahmin edilmesi ve gerekli uyarıların yapılması için taşkın tahmini ve erken uyarı sistemi TATUS'u kurduk. Sistemin tüm havzalarımızda yaygınlaştırılması çalışmalarına da devam ediyoruz. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüzün eliyle son yirmi bir yılda on bin seksen altı tesisi hizmete alarak günümüz fiyatlarıyla bir trilyon iki yüz altmış beş milyar lira yatırım yaptık. Sulanan arazi miktarını kırk yedi nokta dokuz milyon dekardan yetmiş bir milyon dekara, yıllık sağlanan içme suyu miktarını iki milyar metreküpten beş nokta iki milyar metreküpe, toplulaştırılan arazi miktarını dört buçuk milyon dekardan yedi nokta yedi milyon dekar, yetmiş iki nokta yedi milyon dekara, baraj sayısını iki yüz yetmiş altıdan bin on sekize, gölet ve bent sayısını iki yüz yirmi sekizden yedi yüz yirmi altıya, hidroelektrik santral sayısını yüz yirmi beşten yedi yüz elliye, taşkın koruma tesis sayısını da beş bin on sekizden on bin altı yüz doksan yediye çıkardık. Basınçlı sulama sistemlerinin kullanılma oranını da yüzde altıdan yüzde otuz üçe çıkardık. Bu oranın artırılması için çalışmalara devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta Sayın Cumhurbaşkanımızın açılışını yaptığı altmış altı ilimizde yaklaşık maliyeti elli üç milyar lira olan üç yüz altmış dokuz tesisi hizmete aldık. Eserlerimizle aziz milletimize hizmet etmenin gururunu yaşıyoruz. Artık kendi kategorilerinde dünyanın ve Avrupa'nın en büyük su yapılarını inşa ediyoruz. Dünyanın en büyük, en yüksek beşinci barajı Yusufeli, Türk mühendisliğinin su yapıları konusunda dünyada üst seviyeye ulaştığının en önemli örneğidir. Yine asrın projesi olarak adlandırılan su temin projesiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne de yılda yetmiş beş milyon metreküp su sağlıyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ülkemiz altı Şubat'ta tarihinin en büyük depremini yaşadı. Bizler de elbette bakanlık olarak depremin ilk saatlerinden itibaren tüm imkanlarımızla seferber olduk. Depremden etkilenen illerimizin üretiminin aksamaması için, tarımsal üretiminin aksamaması için üreticilerimizin üretime devam etmeleri en büyük önceliğimiz oldu. Üreticilerimize yirmi bin hayvan çadırı ve on altı bin ton yem dağıttık bu süreçte ve onların ellerinde olan ürünleri herhangi bir sınırlama olmaksızın satın aldık. Sayın Cumhurbaşkanımızın çiftçilerimizin hayvan kayıplarını birebir bedelsiz yerine koyacağı sözlerinin ardından kırk üç bin üç yüz on yedi küçükbaş, beş yüz kırk dokuz bin yüz beş kanatlı ve yirmi altı bin üç yüz on sekiz arılı kovan dağıtımını tamamladık.
beş bin sekiz yüz dört büyükbaş hayvan dağıtımını da ay sonu itibariyle bitirmiş olacağız. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Toprak Mahsulleri Ofisi, Çaykur, Et ve Süt Kurumu, Türk Şeker ve TİGEM ile üreticilerimizi destekliyor ve alın terlerine sahip çıkıyoruz. iki bin yirmi üç yılında Toprak Mahsulleri Ofisi tarihindeki alım rekorunu kırdı. Toprak Mahsulleri Ofisi alım noktası sayısı beş yüz ondan, beş yüz ondan altı yüz on dörde çıktı. Günlük alım miktarı yüz on bin tondan iki yüz elli bin tona çıktı. Böylece on üç nokta bir milyon ton alım yaptık. Üreticilerimize de yüz milyar ödeme yapıldı. Pancar üretimimiz geçen yıla göre yüzde on yedi artışla yirmi iki buçuk milyon tona ulaşacak. Türk Şeker marifetiyle de yine üreticilerimizden aldığımız pancar karşılığında on yedi buçuk milyar lira ödeme yapacağız. Cumhuriyet tarihimizin ilk yerli ve milli hastalıklara dayalı dayanıklı şeker pancarı tohumunu da iki bin yirmi beş yılından itibaren çiftçilerimizle buluşturmuş olacağız. Yine bu yıl Çaykur aracılığıyla yüz kırk altı bin üreticiden beş yüz doksan iki bin ton çay alımı yaparak altı buçuk milyar lira ödedik. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, konuşmamın bu bölümünde bu yıl başlattığımız ve önümüzdeki dönemde devam ettireceğimiz yapısal reformlara değinmek istiyorum. Çünkü üretimin ve üreticinin yüzyılında bizler doğal kaynakların etkin kullanımını gözeten, ileri teknolojiye dayalı, verimli, altyapısı güçlü, rekabet gücü yüksek, sürdürülebilir bir üretim amaçlıyoruz. iki bin yirmi üç yılı bu amaca hizmet eden devrim niteliğindeki düzenlemelerin hayata geçtiği bir yıl olmuştur. Yıllardır ülke gündeminde olan üretim planlaması sürecini suyu merkeze alarak bütüncül bir yaklaşımla başlattık. Yeni sistemle stratejik ürünlerin en uygun yerde üretilmesini, üreticilerimizin pazarlama imkanlarının geliştirilmesini, verimlilik ve tarımsal hasılada artışı sağlayacağız. Böylece üreticimizi koruyup güçlendirirken tüketicimizin de daha uygun şartlarda gıdaya erişimini kolaylaştırmış olacağız. Tarımsal üretim planlaması kapsamında üç yıllık üretim planlarının yapılmasına yönelik seksen bir ilde üreticiler, üretici temsilcileri, sivil toplum kuruluşları, kamu ve üniversitelerin yer aldığı teknik komiteleri kurduk. Süreci katılımcı bir anlayış ve ortak akılla yürütüyoruz. Yeni sistemi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş üretim sezonunda tüm unsurlarıyla uygulamayı hedefliyoruz.
Yine üretim planlamamızın önemli araçlarından biri olan sözleşmeli üretimin yaygınlaştırılması için de gerekli düzenlemeler yapıldı. Bu kapsamda tüm tarafları güvence altına alan tip sözleşmeler hazırlandı. Sözleşmeli üretim kayıt sistemi kuruldu. Tarafların riskini azaltmak için sigorta şartı getirildi. Anlaşmazlıkların hızlı ve etkin çözüme kavuşturulması için arabuluculuk sistemi geliştirildi. Kayıtlılığı artırmak için çiftçi kayıt sisteminde de değişiklik yaptık. Mülkiyet ve miras sorunları sebebiyle ki en çok şikayet edilen konuydu bu. Kayıt olamayan çiftçilerimize sisteme kayıt imkanı tanıdık. Desteklerden mahrum kalan üreticilerimiz bu düzenlemeyle artık tarımsal desteklerden istifade edebileceklerdir. <clears throat> Yine çokça konu edilen işlenmeyen tarım arazilerinin de üretime kazandırılması süreci başlamış oldu. Üst üste iki yıl işlenmeyen arazilerin kira bedellerinin arazi maliklerine ödenmesi koşuluyla tarımsal üretim amaçlı kiralanmasını sağlayacağız. Önümüzdeki dönemde üretim planlaması ile ilişkilendirilmiş, suyu merkeze alan, çevreye duyarlı, kalite ve verimliliği önceleyen, yönlendirici, sade ve etkin bir destekleme modelini hayata geçiriyoruz. Kayıtlı üreticilerimizin tamamını temel girdi desteklerinden faydalandıracağız. Bir yenilik olarak üretim planlaması kapsamındaki üren, ürünler için planlama desteği, yeraltı su kısıtı olan bölgelerdeki ürünler için de yine ek destekler uygulayacağız. Arz ve piyasa koşullarına göre planlama kapsamında yer alan ürünlerde üreticilerimizin bek- beklentilerini de karşılayacak mekanizmaları devreye sokacağız. Yine diğer çok önemli bir konu, politikalarımıza esas teşkil edecek veri setlerini doğrulamak ve güncellemek adına TÜİK'le imzaladığımız protokol kapsamında genel tarım sayımı iki bin yirmi altı sonunda tamamlanacaktır. Tarımsal amaçlı örgütler yeni vizyonumuzun en önemli unsurları arasında olacaktır. Üreticilerimizin güçlendirilmesi onların birlik içinde olmalarına bağlıdır. Bu bağlamda tarımsal amaçlı örgütlerin kurumsal kapasitelerini geliştirmek ve faaliyetlerini daha etkin ve verimli yürütmelerini sağlamak için bu kurumların derecelendirilmesine ilişkin esasları belirledik. Birinci derece olmaya hak kazananların tarımsal desteklerden daha fazla yararlandırılması ve karar alma süreçlerine katılmalarının da önünü açtık. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bütün bu yapısal reformların yanında önümüzdeki dönemde gerçekleştireceğimiz bazı önemli çalışmalara ilişkin sizleri bilgilendirmek isterim.
Yerel genetik kaynaklarımızın korunması ve sonraki nesillere aktarılması amacıyla, ki bu konu herkes için de çok önemli, ata tohumlarının kullanılmasını yaygınlaştıracağız. Büyükbaş hayvancılıkta verimliliği, küçükbaş hayvancılıkta ise verimlilikle birlikte sayıyı artıracağız. Su kısıtı, mera varlığı, mera yapısı ve yem olanaklarını dikkate alarak bütüncül bir yaklaşımla hayvancılık üretim bölgeleri oluşturacağız. Islah edilen mera, yaylak ve kışlak alanlarını artırarak üreticilerimiz, üreticilerimizin hizmetine sunacağız ve yeni su ürünleri yetiştiricilik bölgeleri planlayacak, yetiştiricilik tesislerinin kapasitelerini artıracağız. Tarladan sofraya tedarik zincirini kısaltmak hem de lojistik maliyetlerini düşürerek karbon salınımını azaltmak, çevreyi korumak ve yerinde istihdamı artırmak amacıyla da kent tarımı uygulamalarını yaygınlaştıracağız. Örtü altı yetiştiriciliğine yönelik mevcut seraların modernize edilmesini sağlayacak jeotermal organize tarım bölgeleri sayısını artıracağız. Aile işletmeciliğine destekleri çoğaltacağız. Kadınlara ve gençlere ilave destekler vereceğiz. İklim değişikliğiyle mücadele kapsamında çevre dostu tarımsal uygulamaları destekleyeceğiz. Bitkisel üretimde zirai ilaç kullanımının, kullanımının azaltılması ve kalıntının önlenmesi için biyolojik ve biyoteknik mücadele uygulamalarını yaygınlaştıracağız. Ülkemizin biyolojik çeşitliliğini av ve yaban hayatıyla sulak alanları koruyacak ve gelecek nesillere aktaracağız. Ülkemizin yirmi beş su havzasında su havza yönetim planlarını tamamlamış olacağız. Yine arazi toplaştırma çalışmalarına sulama yatırımlarıyla entegre şekilde devam edeceğiz. Yapay zeka destekli tam otomasyonlu uygulama ve modern sulama sistemlerini yaygınlaştıracağız. Bu minvalde ülkemizin gıda güvenliğini garanti altına almanın yolu su kaynaklarımızı etkin, verimli ve tasarruflu bir şekilde kullanmaktan geçiyor. Bununla ilgili kamuoyuna çok sıkça duyurularımız var. Sizlerin de desteklerini istirham ediyoruz. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüzce iki bin yirmi dört yılında elli üç baraj, on beş hidroelektrik santrali, yirmi gölet ve bent, altmış beş sulama tesisi, on altı içme suyu tesisi, üç yüz on dört taşkın kontrol tesisi, iki atık su tesisi, on dokuz yeraltı depolaması ve suni besleme, yirmi üç arazi toplulaştırma projesi olmak üzere toplam beş yüz yirmi yedi tesisi tamamlayarak milletimizin hizmetine sunacağız.
Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, Filistin'de dünyanın gözü önünde bir katliam yaşanıyor. İsrail bir yandan yasaklı bombalarla öldürmeye devam ederken, bir yandan da Gazze'deki kadın ve çocuklar dahil herkesi su ve gıdadan mahrum bırakıp açlığa ve ölüme terk ediyor. Bu vahşetin bir an evvel son bulmasını temenni ediyor. Şehit olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Biz biliyoruz ki Gazze semalarında güneş elbet yeniden doğacak. Zeytinler elbet yeniden çiçek açacak ve Filistin yeniden özgür olacak. Biz de o gün sadece yardımlarımızla değil, kendi tarımsal üretimini gerçekleştiren Filistinli kardeşlerimize destek için onların yanında olacağız. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, gerek Plan Bütçe Komisyonu, gerekse Genel Kurul'daki bütçe görüşmelerinde bakanlığımız faaliyetlerine ilişkin yapılan yorum, öneri ve eleştirilerin çalışmalarımız için çok değerli olduğunun altını çizmek isterim. Ayrıca yasama faaliyetlerinde de söz alarak yazılı veya sözlü soru önergeleri vererek bakanlığımızın faaliyetlerinin daha etkin yürütülmesine katkı sunmaya çalışan siz değerli milletvekillerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, iki bin yirmi dört yılı içinde yapacağımız faaliyetlerimiz için bakanlık bütçemizi iki yüz seksen üç milyar lira, yatırım bütçemizi yüz on bir milyar lira, tarımsal desteklemeleri de doksan bir nokta beş milyar lira olarak teklif ettik. Bütçemizin hazırlanmasında emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü Türkiye'nin yolu güçlü tarımdan geçer ifadesine uygun olarak çalışmalarımızı hızla
Buyurun tamamlayın Sayın Bakan.
teşekkür ederim. Güçlü Türkiye'nin yolu güçlü tarımdan geçer ifadesine uygun olarak çalışmalarımızı hız kesmeden sürdüreceğiz. Bütçemiz toprağa bereket katan çiftçilerimizin refahının artırılması, medeniyetimize değer katan suyumuzun verimli kullanılması ve milletimize güvenilir ve yeterli gıdanın sağlanmasına hizmet edecektir. İnanıyoruz ki Türkiye yüzyılı aynı zamanda tarım ve ormanın yüzyılı olacaktır. Bütçemizin şimdiden hayırlı olmasını temenni ediyor. Yüce Meclisimizin siz değerli üyelerini saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler e, Sayın Bakan.
Geldi ya.